Merhaba değerli takipçi dostlarım. Herkese hayırlı sezonlar diliyorum. Evet, bugün şunu göstermiştim ben. Evet. Bu fenli kovan. Fenli kovanda kara kovan balı üretmek. E, bunları biz böyle e, kasnakları içine şunla göstereyim. Şöyle elimde bir zımba makinesi. Zımba makinesiyle çaktım güzel yuvarlak bir şekilde. Tam şuralardan, şuradan bir de üstten, bir de üstten zımbayla çaktık, böyle olabildiğince yuvarlak yapmaya çalıştık. Daha sonra akabinde bunlar organik mum. Arkadaşlar, normal e, arı malzemeleri satan yerde olan e, mumlardan değil. Bunlar organik. Benim e, sır mumundan yapmış olduğum e, mumları eritip fabrikaya verip yerinde kendi e, mumumu verip karşı taraftan alıyorum bekleyerek. Yani sonuçta tam organik bir mum. Sır balın, e, balın e, sırrından yapmış olduğum mumlar. Bunlar. Ötekini takmadım işte. Normal marketten aldığım mumlardan takmadım. Çünkü bunu yiyeceğiz. Yani bunu normal hiçbir şey yapmadan çatalla kesip yiyebileceğiz. Nasip kısmet olduysa. Yani mumu da şu kadar takmamız ya da şu kadar buradan da kesebilirdik. Yani şöyle bir parça, yani şöyle bir parçada yapsak bu kafi arkadaşlar. Ben böyle mumu kestim oradan. Bu kadar yapabildim. Yani düşer müşer ezilir falan diye ben böyle yaptım. Sevgili dostlarım, şöyle göstereyim. Şöyle yirmi tane yaptım. yirmi tane yaptım. Daha fazla yapacaktım ama gerek yok. yirmi tane bana yeterli diyorum. Evet sevgili dostlar, eğer fenli kovanda kara kovan, petek, süzme olmayan bal, çeçi ile birlikte yenecek bal böyle oluyor. Bunları daha sonra nasip kısmet olduğu zaman falçatayla bıçağımızla şöyle kesip direkt tabağımızın içine koyabiliriz. Sonradan bıçakla kesip yiye, afiyetle yiyebiliriz. Bunu da böyle göstermiş olalım. Bu da bir bilgi olsun. Yani yirmi tane yaptım şöyle. Hepsi bir kararda herhalde. Şöyle Bakalım. Evet. Şöyle gösterdiğim zaman hepsi bir kararda olmuş gibi hissediyorum. Evet değerli, bunu böyle yaptım. İnşallah bal koyar. Önce bunu şişirecek. Yani bunu e, bugün beş Mayıs, yarın altı Mayıs koyacağım. E, yirmi bir gün yani şişirecek bir iki güne. Ondan sonra yumurta atacak. Yumurtadan sonra zaten yirmi bir gün, e, altı günde buradan yirmi yedi gün, otuz güne tekabül etse Haziran beşe yetişiyor. Yani bal sezonumuza, kestane balı sezonuna yetişiyor. Yavrular çıktıktan sonra da inşallah bal koyacak, sırlayacak. Böylelikle kesip alacağız, yiyeceğiz afiyetle. Eğer fenli kovanda böyle güzel organik, e, bal yemek istiyorsak, çeşli bal yemek istiyorsak böyle de yapabiliriz. Kolay gelsin. Herkese iyi günler.